Böyle iyi böyle ya. Baş, başlatıyorum ha bak, sen yorumlayacaksın hepsini.
Ya hayır ya, ben utanıyorum, yorumlayamam.
Ya şey yapacaksın işte yani. Hani biz erkekler olarak sonuçta şeyi bilmiyoruz ya. Şu an bana odaklan bak. Çete mete bakma. Kapat yayını. Kapat yayını. Kapattın mı?
Ben zaten chat'e bakmıyorum, seni dinliyorum sadece.
Tamamdır. Ee, şöyle düşün. Biz seninle birlikte şu an e, bunların üzerinden puanlama yapıyoruz. Şimdi biz erkek çocuğu olduğumuz için çok fazla bilmiyoruz bunları.
Hı hı.
Hani yüzünde makyaj mı var, botoks mu yaptırmış, silikon mu? Hani bunları sen daha çok analiz edebilir, bilebilirsin diye şey yap yani. Bunları sen yorumla. Anladın mı demek istediğimi?
Tamam. Tamam.
Ya da kız güzelse de işte bak şu şöyle güzeldir falan bilmem ne. Anladın mı? Makyaj varsa da söylersin işte. Hadi başlatıyorum.
Tamam.
Hadi let's go. Ne diyorsun buna?
Bak bunun için bunun için tercihlerimi değiştiririm.
<laughs> O kadar.
E, açık söz yorumla dedin abi.
<laughs> Tamam tamam. Buna ne diyorsun?
İyi.
İyi iyi.
Bakayım sen nasıl bakıyorsun bunlara.
Ben chat'e bakıyorum ya. <coughs>
Neyse güzelmiş bu video. Bu videoya laf edemiyorum. Ben de bakıyorum bunlara.
Tamam bak. Dur dediğin sırada da durayım bu arada. Dur de. Dur de yorumunu yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
De ama.
Drop desem peki geri saracak mısın?
Tamam sararım. Şey derim yani. Ne yorumunu merak eder sararım geri, sıkıntı yok. Okey.
O zaman drop.
Bu mu?
<laughs> Bu değil gerideki.
Bu mu drop?
Hayır gerideki.
Bir dakika monitörü çeviriyorum.
Ama bu <laughs> ya bu da ama çok, ama hangi biri drop yani?
Drop drop bu.
Üç, üçü de mi?
Hepsi drop. Göt olsun bana fark etmez, göt olsun.
O kadar mı iyiler? <laughs> Oo. Yine Bonibon aşığı da hiç şaşırmadım.
Do I know you?
<laughs> Şey yaz.
Ya neye gülüyor?
Güzel göt deyince olur değil mi ben? Eren de Eren de chatten işte feraset, işte fedakarlık, işte adam gibi adam.
Ay telefon çalıyor.
Kardeşimsin, kardeşimsin, yakalıyorsun, yakalıyorsun. Biri arıyorsa konuş, biz bekleriz chatte, muhabbet sohbet ederiz, konuş.
Yok kapattım.
Önemli birisi değil misin? Sen saçlarını boyamışsın bu arada.
Senden önemli değil canım. Saçlarını boyamışsın mı?
Sa- boyamadın mı?
Bir dakika. Ben sana foto attım. Ve sen de ona cevap verdin.
Evet. Tamam işte boyamışsın işte, onu söyleyeyim tekrar edeyim dedim.
Ha tamam.
Ben gördüm yani, sıkıntı yok.
Evet boyadım.
Çok güzel olmuş bu arada saçların. Onu söylemeye geldim.
Sağ ol canım. Saçlarımız uyumlu olmamış mı?
Bera...
Lan Ziya vallahi taşaktan yürüyor lan Ziya. Helal helal helal. Abi ya Ünikeri lan onda on ha. Vallahi onda on ha. Oo. Buna ne diyorsun?
Bir önceki daha iyiydi.
Okey.
Bunun neyini beğenmedim biliyor musun? Bir azıcık geri sar.
Neyini beğenmedin? Tamam. İyi mi bu?
Bu bir tık şey, dur dur. Bu yüzü güzel değil bir kere.
Tamam.
İkincisi de beli kalın.
Tamam evet.
Bir önceki daha iyiydi.
Bunun götünde selülit var mıdır peki? Selülitli midir bu? Sen anlarsın.
Bak bakalım bakalım göstersin bir bakalım. Ona göre ben bir yakından görmeden karar veremem şimdi.
Götün. <laughs>
Göt, göt uzmanıyım ben.
Götünü dönsün şekli. Okey okey. Tamam.
Bad bitch, small waist, pretty face. Have it my way, have it, have it. She let me nut on the face.
Excuse me.
Senin de maşallahın var abi.
Ay bu çok iyi.
Oda, bu odaklandın. Bu- Neyini beğendin bunun?
Ben karı görmeyi seviyorum. Neyini beğendim? Ee, bak böyle fiziği.
Ha şey gibi diyorsun sen. E, anladım anladım yakaladım yakaladım.
Has anybody seen a
Yakaladın değil mi?
Yakaladım.
white rabbit?
Bu hatun güzel ama değil mi?
Evet. Ah lan saçımı iki ton daha açık yaptırsaydım ya.
Neden ya? Ne oldu?
E bu esmerleri beğenmiyor. Chat fark ettiniz mi? Sarışınları beğeniyor. İki ton daha açtırsam kurtarıyorum bir yerden.
Hayır hayır. Ya sen saça odaklanacaksan karakteri bir kenara bırakmamız gerekiyor. Biz senin asaletini sevdik. Paşa saçının rengini değil.
Ne? Neyse tamam.
Hayır hayır. Ay ay.
You dumb fucking bitch! I'm gonna no. Fuck you!
O kanka yenge mi? O kanka hayırlı olsun kanka, çok yakışıyorsunuz kanka, utanma utanma. Bu mesela bak bu bu yapılmaması gereken bir hamle. Şimdi o benim ee, ne diyeceğim ben? <laughs> Ne? Bu benim kaderim mi diyeceğim yani bu.
Allah bereketini versin.
Bu benim kaderim benim bu. Bu bunu yapacak bir şey yok. Bunu yapacak. Yo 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 öyle düşünmeyin. Öyle düşünmeyin. Öyle düşünmeyelim. Öyle düşünmeyelim. Daha değil ben. <laughs>
Самый грязный гай.
<laughs>
Бакс Бани. Кидаю деньги в сауне.
Bu akım çok güzel.
Баксы бани. Мешаем мента с колой.
Bu yüz ne? O kız götünü gösterdiğindeki bu yüz ne? <laughs>
Kanka hayırlı olsun kanka.
Oğlum Barış bak. Oğlum darlamayın lan bizi. Oğlum ne güzel bak.
Ya beni niye büyütüyorsun?
Yenge burada. Oğlum utanıyor mu yapma ya? Neden böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Arkadaşım abi benim.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bak sana bir şey diyeyim mi? Utandım da o kadar mutlu.
Arkadaşım dedi. Barış bir dur, arkadaşım dedi abi. At beni bu Discord'dan direkt beni atar.
Aa hayır. Yani dur.
Hayır.
Bu yayından beni banla amına koyayım.
Ya sen... <laughs> Ya inanılmaz kafa ya. Vallahi bunu.
Bak chat, elim titriyor chat bak.
<laughs>
Kanka makarasındayım ya, yanlış anlamayın cidden, e, yanlış anlamayın.
Ama bak günün birinde bak sen bir sevgili yap bak.
Teşekkür
Herhangi bir kıza yan yana göreyim ya. Arkadaşın, çocukluk arkadaşın olsun. Bak sana neler yapacağım ya. Bak var ya yemin ederim Barış bak yüzün kıpkırmızı kesilsin böyle, elin ayağın götüne girsin. Şey diyeceğim böyle, o yengeyle niye tanıştırmıyorsunuz aga falan diye gireceğim böyle yanına, bekle.
Kanka bak ikinizin de suratı o kadar tatlı oluyor ki. Hani böyle çekiniyorsunuz ya. Senin surat hele böyle kıpkırmızı oluyor. O kadar hoşuma gidiyor, o kadar tatlı duruyorlar ki.
Oğlum ayıptır günahtır kız bak darlandı oğlum, yapma yani bak bunu.
O yüzden yani. Yanlış anlamayın ya.
Vallahi kızlara bak bir yüzüne bak Lazia ya. Vallahi dar, dara girdi kız yani oğlum.
Ya o.
Barış senin midende mi yok, utanmanda mı yok be kardeşim ya. Darlamasana kızı.
Ya kankam alınmaz bana ya. Alınıyor mu kanka?
Alınıyorum amına koyayım.
Ha arkadaş.
Utanıyorum zaten, gelmişsin daha çok utandırıyorsun.
Bak sam samimiyetin var ya, vücut bulmuş hali yemin ediyorum o o yani harbiden o.
Eyvallah kanka, o zaman bir daha
Kim kim o?
Sen sen işte senden başlıyorum.
yapmam böyle şeyler.
Senden bahsediyorum. Samimiyetin vücut bulmuş halisin ya.
Ha, sağ ol canım.
Tamam kanka bir daha yapmam o zaman ya.
Tamam ağlama ya.
Bu ne?
Ağlıyorum, ağlama R P'si. Üzüldüm sansın da duygu sömürüsü yapıyorum. Öpüyorum kanka, böldüğüm için kusura
Ay bu çok
Canımsın.
bakma.
Yo yo kardeşim ne bölmesi, gel.
güzel.
Estağfurullah canım.
<laughs>
Bak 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 Hobbit Emon'un gelişe bak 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 tebessüm atıyor. Bonesaurus gülüş atıyor. Güzel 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 ya aslanlar, güzel güzel. Eray'ı da getirseydiniz oğlum. Kargo paketi haline gelseydiniz keşke buraya.
Oy. Bir dakika bir dur dur. Bir şey soracağım.
Ha.
Soruyorum.
Sor.
Götçü müsün, memeci misin? Ya sen doğal ol demedin mi işte? Doğalım soruyorum.
Yo doğa yok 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 düşünüyorum şu an. Şu an düşünüyorum.
Kişilik kişilik.
Ayakçıyım diyorum. <laughs> Şimdi böyle ooo falan diye böyle parlıyor, gözlerimden ışık falan çıkıyor.
Ee, ben şöyle söyleyeyim. Ben ikisini de çok fazla böyle haşır neşir değilim ikisiyle de. Şakasız söylüyorum. Bir insanın yüzü benim için daha çok.
Abi tam yani tam evlenilecek erkek.
Şakasız bu arada. No joke. Yemin ederim no joke bak. Bak yayın, yayındaki karakterimden çıktım bu. Yayındaki Mahmut böyle ayak göt meme falan bundan çıktım. Ciddi cevap veriyorum sana. Gerçekten yüzü. Yemin ederim. Eğer bir insanın yüzü iyi değilse yani fiziği böyle onda on olsun yapamıyorum ben. Vallahi yapamıyorum yani.
Helal be.
İyi o zaman.
<laughs> Ya
Ya bana şöyle ya bunu bana söyleyen bak bana bunu söyleyen tip şu ya. Bana bunu söyleyen tip şu amına koyayım. Bana göt yalar mısın diyen. Bana göt yalar mısın diyen adam şu ya kanka. Şu ya göt yalar mısın diyen esas yüzün sen göt yalar mısın moruk, sen yalar mısın o götü? Sen yalar mısın? <laughs> Beyler göt yalayan diyen tipe bakın beyler. Bu var ya bu Fako, bu Fako harbiden tehlikelidir ha.
bak bir geri al. Ay çok iyi.
Alo.
Alo Eray kardeşim hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Merhabalar. Ee,
Merhaba.
Ya ama sen gelme kanka.
ne ne diye?
Benim işim bu ama ben yapma be kanka. Yok hoş geldin kardeşim.
Sen ne yaptın? Hoş buldum.
E kardeşim hoş geldin.
Ne isminiz neydi? Ne diye hitap edeyim?
Nurten ismim.
Nurten ismi.
Anladım. Nurten Hanım merhaba.
Merhaba.
Ben çıkayım odadan isterseniz ben tek başıma da izlerim.
He. Yo, a, şey mi?
Sıkıntı olmaz, ayıp olmasın.
Arkadaş mısınız?
Ee,
Arkadaşmışız. Ben de yeni öğrendim herhalde.
arkadaşız.
He.
Ağlan.
Farklı bir o- olay mı var?
Ya bir farklı.
Arkadaşız arkadaşız yok.
An
Arkadaşız.
Evet evet.
nasıl yani?
Tabii efendim. Tabii efendim.
Ha, arkadaş mısınız?
Tamam e, siz Subalci ile arkadaş mısınız?
Evet.
Ne kadar güzel bir şey. Ne güzel bir arkadaşlık.
Oo, Bir EBONİVON aşığı
Madem
Evet evet.
daha. Hiç şaşırmam.
herkes bir atak vuracak burada, ben de sağlam bir şekilde ataklarımı gerçekleştiririm.
Yo ben ben bir şey oğlum ben tanımıyorum ama.
Evet siz tanımıyorsunuz. Kendisi ee,
Evet.
herhangi bir kalıba sığdıramadığım bir insandır. Başta onu söyleyeyim. Ona göre bir yorumlaştıralım. Ama çok e, e, güzel bir insan kendisi bence.
Çapsızım yani.
Karakter olarak da, duruş olarak da iyi bir insan olduğunu düşünüyorum. En yakın arkadaşım olan Eray Can Özkenar'dan da bir yorum alıyorum kendisinden. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, ne yorum ne yorumu?
İşte dünya düz müdür? Ya orospu çocuğu iki saattir kız hakkında konuşuyorum şurada sana dedim ki yani. En yakın arkadaşımdan da bir şey soruyor.
Yok ama ha.
He.
Ben ama yani niye birisinin şey yapayım yani onun hakkında bir şey söyleyeyim illa yani. Şimdi ortada bir ortada bir şey sebep varsa söylerim. Ama ama sen şey, arkadaşım diyorsan ben arkadaşına neden yorum yapayım ki senin arkadaşlarına? Yanlış mıyım?
Arkadaşına. Ben mesela senin su arkadaşına bir yorum yapmak istiyorum. Gördüğüm en karakteri temiz, duruşu en sağlam, en iyi Valorant oyuncusu, onda on kafa bir insan mesela.
E, doğru. Su. Doğru.
Ben su kardeşim hakkında yorumumu yaptım.
Doğru. Doğru. Ben de aynı şekilde.
Tamamdır. O zaman ee, duruşundan vazgeçmeyen bir insandır asla.
Kendi sevdiğim insandır hala.
<clears throat> Peki Unique hakkında bir yorum istiyoruz sizden.
Aynen.
İlk izlenim olarak.
Ama ben şimdi tam olarak tanımıyorum. Kusura bakma bu arada, harbiden tanımıyorum. Şimdi ben Ebo'nun yayınında gördüm seni. Normalde uzanıyordum. Ee, biraz da yakışıyorsun.
Ozan. Allah Allah, bu bir saniye. <laughs> Bu eğer ki yataktan kalktıysa ve benim yayınıma geldiyse çok büyük bir olaydır bunun için. Bu yatağından kalkıp gelmez çünkü yayına, ben biliyorum.
Bak bir şey anlatacağım. Bunun şakası anlatıyorum. Uzanıyordum, yayından çıktım. Ölüyüm tam ışıklardan dolayı kanka. Biliyorsun o şey yorgunluğu.
Biliyorum biliyorum biliyorum. O yorgunluk inanılmazdır.
Kanka yayını açtım diye bir girdim. Var ya bak bir anda Discord'u nasıl açtığımı hatırlamıyorum bak, yemin ederim sana. Böyle ortak yayınları yapın ama güzel oluyor ha. Yani ben severim bu tarz yayınları.
Seninle de yaparız istiyorsan ortak yayın.
Yo yo benle yapıyorsun oğlum zaten. Hani böyle ya duygulandım ya.
Hı. Ne oldu? Niye duygulandın sen? Ne oldu ya?
Hiç öyle genel.
Ne oldu oğlum?
Hiç. Ee, nerede yaşıyordun sen?
Ne?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Ee, İst- Aa, öyle mi? Ebo da yakın zamanda İstanbul'a geliyor, belki haberin vardır.
Evet. Evet var.
Orası benim haberim yok senin.
Abi sorguya çekilmiş gibi hissediyorum şu an kendimi.
Seni ananı sikeyim Ebo.
Ya oğlum siz niye darladınız bu
Yakalandın çocuğu.
Hayır bir dakika bir dakika.
kadar bizi ya?
Yakalandın.
Çıkın kardeşim.
Orospu çocuğu yakalandın. Benim haberim yoktu. Anlat, anlat lan.
Hayır.
Ha.
<laughs>
Hayır hayır.
Anlat.
Hayır hayır hayır.
Hayır şöyle yani gelebilirim dedi.
E,
Ha.
Ben de tamam dedim. Yani kesin bir haberim yoktu yine.
evet.
Ha anladım. Ha o zaman tamam. Ben geliyor deyince bir an hani şey zannettim.
Öyle.
Sana özel olarak söyledi zannettim. Pardon.
Yok.
Ee,
Bu arada rahatsız olmuyorsun değil mi? Ben hani daha şaka yapıyorum şu an ha.
darlandım orospu çocuğu, böyle sıkıldım,
Yok rahatsız olmuyorum da.
Tamam rahatsız olmuyorum.
ikiye büküldüm ben.
Tamam sen umurumda değilsin Ebo.
İki saat boyunca rahatsızlık vermiyorsunuz herhalde, kötüsünüz ama kötü de çikin belanızı da rahat mı rahat mı
<laughs> Ebo sen umurumda değilsin.
Nurten Hanım, iyi yayınlar
falan.
İyi yayınlar, iyi yayınlar, iyi yayınlar.
Nurten Hanım.
Teşekkür
Siz Nurten'le bir muhabbet sohbet edin, ben geleyim Nurten'le muhabbet sohbet edin.
Nasılsınız? İyisiniz? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Nurten Hanım.
Ev hocam. Nurten Hanım,
Nasılsınız?
Hoş bulduk.
yarışmamıza nereden katılıyorsunuz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ya bu nasıl bir arkadaş?
İyiyiz biz de. Ebo'nun arkadaşları olarak selam vermeye geldik size.
İyiyiz biz de. Ben arkadaşı sanıyordum İstanbul'a gelecek.
Biz arkadaşlarıyız Ebo'nun.
Evet, biz arkadaşı sanıyorduk İstanbul'a geleceğini sizden öğrendik.
Evet.
Teşekkürler bu bilgi için bize verdi.
Teşekkürler bilgi için.
Ya yok, ben de bilmiyordum. Gelebilirim demişti öyle.
Bize onu bile demedi artık ama sen düşün. İki ay bizde kaldı.
Demedi, demedi, demedi.
İki ay bizde kaldı ama bize söylemedi.
Bana onu
Aynı yastığa
Dem-
demişti ama ikimiz arasında kalacaktı bu bilgi.
baş koyup aynı koltuğa osurmuşluğumuz var.
Ben anlamadım.
Demiştir, demiştir.
Bana dedi de ikimiz arasında kalmış kalacak demişti de.
Demedi vallahi demedi. O demedi, bana demedi. Görüyor musun? Demedi.
Ah be abi be.
Ne güzel ya böyle. Ama hani iyi arkadaş mı desem size, hani ne diye hitap edeyim şimdi anlayamadım da ben kusura
Ama sen şerefsizsin ya.
Gülücük.
hani.
Ama sen şerefsizsin ya kanka be Eray.
İşte arkadaş olarak bilirsin bence.
Ama bak ben sana
Yo,
Bilmiyorum ama sizin
burada...
ama ama bir şey demedim
Yo hayır.
arkadaş olduğunuz için
ki.
Bak
kalbiniz
Ben gayet iyi
ama
kırılmış gibi.
arkadaş olmuşsunuz dedim oğlum.
ama ama biz burada biz burada biz burada tamamdır, bir saniye dinle. Burada ben seni bu zamana kadar bu kardeşin darladım seni.
Evet.
Tamam.
Evet.
Tamam. Tamam, bir şey diyeceğim.
<laughs>
O zaman ben haksızım. Ben haksızım o zaman. Ben haksızım o zaman. Ben o zaman haksızım. Haksızım ben.
Ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi senin yayınına gelmiş konuk olmuş ya.
Evet.
Ben bayağıdır böyle bir şey görmedim ve hani yeni insanlarla ne kadar tanışmayı sevdim sen biliyorsun Ebo.
Evet.
Evet.
Tabii.
Evet.
Ben de buraya geldim. Hem onun hakkında bilgiler alıyorum hem de hani e, senin arkadaşınsa arkadaşın yani ya da başka bir şeyse başka bir şey. Yani bunda bir sıkıntı yok ki kanka, ben sadece soruyorum burada.
Tabii ki de, tabii ki de.
Bizim zaten insanlarla gizli saklı bir şeyimiz olmadı ki.
Tabii ben şimdi senin yaptığın, sen benim nasıl yaptığım ro- rolü biliyorsan ben de senin yaptığın rolü trolü biliyorum şerefsiz.
Ne zaman oldu?
Şimdi herkes adam gibi rolünden çıksın, bu odadan çıkın, kontentin amına koydunuz, çıktınız zaten böldünüz.
Siktir ya. Çeyrek kaçalım kaçalım.
Yeter, çıkın artık bu odadan.
Çok özür dilerim.
Çok özür dileriz, çok
Tamam.
Ee, özür
Çok
özür dileriz.
dileriz.
özür
Tamam.
Ebo
Çok
dileriz, çok özür
Ben
özür dileriz.
dileriz.
arkadaşlarım adına da özür dilerim. Tekrardan rahatsız ettiğim için de özür dilerim.
Kusura bakmayın.
He, he bu kadar. Ne demek?
Ama ben çok
iyi yayınlar Ebo'cum, öpüyorum seni.
Bonam çok teşekkür ederim canım benim. Geldiniz herkes için.
Nurten Hanım boş zamanlarında
Nurten Hanım'ın şimdi seni Allah seni bana...
Ya bir şey diyordu bana Baran.
Ee, şarkı nereden açılıyor burada?
Ne?
Baba şarkı neye şarkısı açacaksın?
Açamadım ananı.
Hobbit odaya bot mu atacaksın ya kanka?
yanlışlıkla çıktım. Özür dilerim Nurten Hanım. Boş zamanlarınızda neler yaparsınız?
Yani öyle takılıyorum.
E bir çay için o zaman hadi Ebo'yla. Bir...
Tamam.
E, tamam, tamam.
İçelim, evet içelim.
Bu biraz, bu biraz utangaçtır.
Ben bir İstanbul'a geldiğim zaman Duru B T R ile birlikte ben bir
Sen öncü ol, tamam mı Nurten?
Tamam.
Sen bak, sen bir öncü ol, tam utanır bizimki.
buluşma ayarlayayım da.
Tamam, ben onu elinden tutup götüreceğim.
Tamam, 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 tamam. Hadi
Sağ ol canım, sağ ol.
Şu odadaki botu Allah'ınızı seviyorsanız bir tane mod atsın bak, altta pattırmasın bana <laughs> lütfen bir tane.
Ebom, öptüm, iyi yayınlar. Hadi öptüm Ebom.
Ne yapıyorsunuz oğlum, ne yapıyorsunuz?
Attım attım.
Yeter artık yahu. Vallahi yeter be kardeşim. Çok teşekkür ederim. Varlığınız daim olsun. Oğlum odada bir mod var mı şu?
Attım abi, attım, bot attım.
Efendim kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Yayın yapıyorum.
Ee, şey.
Heh.
Kimle?
Üniki yılla birlikte yayın yapıyorum.
He, anladım.
Ha.
Abi şey, birlikte mi yapıyorsunuz ya, ya beraber mi?
Ne?
Birlikte beraber mi yapıyorsunuz?
Beraber yapıyoruz birlikte, evet.
Güzel.
Evet.
Şey, kamera falan açtınız değil mi böyle?
<laughs> Biraz bağırarak konuşur musun? Duyamıyorum da.
Evet, kamera falan mı açtınız birlikte böyle?
Evet, birlikte kamera açtık. Yorum yapıyoruz. Devam edelim mi?
İstersen ben çıkayım ya, yayını bozduysam çok özür dilerim.
Ya kızı darladınız ya. Allah sizin bin türlü belanızı mı versin. Kızı darladınız, öldürdünüz ya. Bak. Hak, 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 hak. Hak G G. Kızı burada senin durmandan memnunlar şu an.
Bir
Şu an senin buradan memnunlar.
chatte çık diyenler var. Size ne oluyor? Yarram, Ebo'ya soruyorum ben.
İşte bu. Senden istediğim bu. İşte bak senden. <laughs> Hayır. Hayır. Bir yere gitmiyorsun. Hiçbir yere gitmiyorsun. Buradasın. Gel.
Love me, I tell her only partly. I only love my.
I know that he need it 'cause shorty gon' bite back. And he don't want nobody else
Nasıl?
İyi, güzel. Ama bir önceki daha güzeldi. Hatta bir önceki drop'tu.
Ama sen diğerinin fiziğine düşmüşsündür büyük ihtimal.
E tabii canım.
sitting it like boy, I'm
Niye? Yüzü de güzeldi ama diğerinin.
Yüzü de evet. Tabii yüzü de güzeldi tabii canım.
tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no baby. I don't even want
Bak bu göt bir durdur. O göt sporsuzdu. Bana katılacaklar var mı?
Nereden anladın?
Çünkü aşağı doğru düşmüş biraz. Böyle yukarıda olması lazım.
Böyle de ne, ne kavradın gerçekten, götün simülasyonunu yarattın gözün önünde ya. Böyle olacak göt falan derken. Harbiden hissettim yalnız.
Ha, götçüyüz işte.
Doğru. Doğru doğru.
Bu week geçebilirsin bunu.
Şöyle bir kız sen... Okey, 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 okey. iki yüz abone.
Sen beğenmiş miydin onu?
Bitti. Ee, bu bitti. Video bu kadar. Bu video bitti.
Tamam.